Sağ ol, sağ ol ablacığım, sağ ol ablacığım. Bir saniye. Sağ ol, sağ ol. Van'ımızın değerli basın mensupları, öncelikle bu toplantımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayı olarak, Cumhurbaşkanı adayı sıfatıyla Van'a bu ilk gelişim ve Van'da Vanlı hemşerilerimiz tarafından yoğun bir ilgiyle karşılandığımı ifade etmek isterim. Zira Sinan Oğan Van'ın adayıdır. Sinan Oğan Doğu bölgesinin adayıdır. Sinan Oğan Iğdır'ın, Kars'ın, Ağrı'nın, Van'ın bu sınır bölgelerinin, sınır bekçilerinin makus talihini yenecek olan adaydır. Maalesef ki siyaset hep batıda oynanan bir oyun haline gelmiş. İlk defa biz Türkiye'nin en doğusundan yola çıktık ve dedik ki Türkiye'nin 81 vilayetinin 81'i de eşit derecede devletten katkı almalıdır, eşit derecede kalkınmalıdır. Van'a, Iğdır'a, Kars'a, Ardahan'a, Ağrı'ya sadece bir vekillik, eğer çok şanslıysa bir de bakanlık vererek şimdiye kadar bu bölgelere bununla idare edin dediler. Ama artık ben diyorum ki Sinan Oğan Ata İttifakı'nın adayı olarak, Ata İttifakı'nın milletvekilleri ve onun Cumhurbaşkanı adayı olarak biz siyasete değişik bir bakış açısı, değişik bir perspektif getirmek istiyoruz. Türkiye kavgadan yoruldu arkadaşlar. Türkiye kavga dilinden yoruldu ve artık Türkiye'de kavgayı bir tarafa bırakacak, kavga dilini bir tarafa bırakacak yeni bir siyaset anlayışına ihtiyaç var. 20 senedir köhne siyaset bunu beceremedi. 20 senedir Türk siyasetinde var olanlar bu kavgayı bitiremediler. Bu kamplaşmayı bitiremediler. Biz diyoruz ki Van nüfusu Türkiye'nin en genç nüfuslarından birisidir. Beni en iyi Vanlı gençler anlayacaktır. Vanlı gençler kavga istemiyor. Vanlı gençler iş istiyor. Biraz önce bir arkadaşımız yanıma geldi ve dedi ki fizik tedavi atamaları ne zaman yapılacak? Öbürü geldi, öğretmen atamaları ne zaman yapılacak? Diğeri geldi, infaz ve koruma memurlarına hakları ne zaman verilecek? O kadar çok bu şekilde Türkiye'de sorun var ki. Bu ülkenin eğitim sorunu var, bu ülkenin kalkınma sorunu var. Ve bütün bu sorunları bu ülkeye teknoloji getirme sorunu var. Biz bütün bunları yapmak yerine kamplaştırmayla biri birine Bay Kemal der, öteki bilmem ne der. Bu şekilde siyaset devri artık bitmiştir arkadaşlar. Biz bir devlet adamı gibi siyasete bakıyoruz. Biz artık ona yürü, buna gel diyecek bir dil değil, herkesi kucaklayacak bir dille siyaset yapılmasını istiyoruz. Bugün Van'da bize gösterilen ilginin altında yatan sebep de budur. Gençlerimizin bize ilgi göstermesinin altında yatan sebep budur. Göreceksiniz insanlar Van'da herkesin gönlünde bir yiğit yatar misali, herkes kendi partisine oy verecek ama ortak aday olarak Tek bağımsız aday olarak, bakınız ben tek partisiz adayım, biliyor musunuz bunu? Ata İttifakı'nın adayım ve herhangi bir parti üyesi olmadan adayım. Dolayısıyla her Vanlı gönül rahatlığıyla oy verdiği zaman diyebilecektir ki bu benim cumhurbaşkanım diyebilecektir. Şu partinin bu partinin cumhurbaşkanı demeyecektir. Onun için biz ülkemizi artık daha genç, daha dinamik, daha enerjik birisi yönetsin istiyoruz. Dünyayı, dünyadaki teknolojik gelişmeleri daha yakından takip eden birisi yönetsin istiyoruz. Ve gençler liyakatsizlik yüzünden işsiz kalmasın istiyoruz. Gençler iş bulamadığı için Van'ı terk etmesin istiyoruz. Van gibi bu kadar doğal güzellikleriyle, Van gibi yeraltı, yerüstü kaynaklarıyla güzel bir ülke, güzel bir şehrimiz maalesef ki işsizlik sebebiyle insanlar burayı terk ediyor. Oysa Van sınır ticaretinde, turizmde çok önü açılabilir. Van'daki balıkçılık sadece eğer kıymet verilirse 20 bin değil binlerce daha fazla, on binlerce, 20 bin, 30 binlerce insanın gelirini buradan Van Gölü'nden sağlamasını karşılayabilir. Onun için Van'ın taşı toprağı altın arkadaşlar, İstanbul'un değil. Biz o yüzden artık bu bölgelerden doğudan batıya göç değil, batıdan doğuya göç edilecek bir sistem kuracağız. Buralara fabrikalar kuracağız. Buraları sınır ticaretine açacağız. Gümrük kapılarını modernleştireceğiz. Ve Van bizim öncelikli kalkınma planımız içerisindeki en önemli şehirlerden birisi olacak. Bugün Van'dayız. Yarın Gaziantep'te, Kilis'te, öbür gün Adıyaman'dayız. Ve bütün bu gittiğimiz her yerde yoğun bir ilgiyle karşılaşıyoruz. Sinan Oğan yarışa dördüncü başlamıştı. İkinci gelmek için bu yarışta büyük bir çaba sarf ediyor. Şu an yarışta üçüncü durumdadır ve ikincinin ensesindedir. Sinan Oğan bir hafta içerisinde yarışı ikinci tamamlayarak ikinci tura kalacaktır. Keşke önümüzde, bakınız, keşke önümüzde 2 ay daha olsaydı. Vanlı, her bir Vanlı Sinan Oğan'ı bir defa dinleseydi, bir defa tanısaydı diyecekti ki Türkiye'yi donanımlı birisi yönetsin, Sinan Oğan yönetsin. Kardeş kavgasını bitirecek birisi olan Sinan Oğan yönetsin. Bakınız ben doğunun en doğusunda doğmuş, fakirlik içerisinde çocukluk hayatı geçmiş, sıradan bir Vanlı ailesinin yaşadığı şeyleri yaşamış birisiyim. Vanlı kardeşlerini ancak Sinan Oğan anlar. Sinan Oğan empati kurar. O yüzden de sevgili kardeşlerim, değerli Vanlılar, Vanlı hemşerilerim, Burada Van'da siz eğer Sinan Oğan'a doğudan birisine oy verip Cumhurbaşkanı yaparsanız doğunun güneşi tüm Türkiye'yi ısıtmaya yetecektir. Doğunun güneşi tüm Türkiye'yi aydınlatmaya yetecektir. Yeter ki karar verelim, kavgayı bitirelim, doğudan güneşi doğuralım arkadaşlar. Var mısınız buna? Teşekkür ederim. Gazeteci arkadaşlarımızın sorusu varsa alabilirim.
İkinci tura kalmadığınız takdirde kimi destekleyeceksiniz?
Arkadaşlar ben bu soruya televizyonlarda da cevap verdim ve dedim ki biz ikinci tura kalamadığımız takdirde cenneti vaat edemezsek de cehennemin kapılarını kapatacağız. Buradan artık kim payına ne düşerse alsın. Teşekkür ederiz. Sağ olun.